Boncuğuydu.
Yavru ayılarımız geldi. Ayılarla oynuyoruz. Ha.
O tarafı biraz
Onu gösterme.
Onu gösterme.
Onu gösterme.
Onu iptal et. Ha.
Abdullah bunlar seni iyi şey yapıyor. Çekiyor bak.
Gel. Şşt, şşt, gel gel gel. Nereye gidiyorsun? Gel.
O kadar ilgi fazla, bu kadar ilgi fazla. Şimdiden medyatik olmayın.
Hemen çekiyorsanız çekin görmeden. Diğerleri görecek. Diğerleri görecek. Onlar görmeden çekin.
Gel gel.
Hayır.
O diğerleri görmeden çekin.
Hayır annem, hayır. Hayır.
Abdullah bir adım geri git.
Hayır, hayır.
Ama yaklaştırma o kadar.
Aha.
Şimdi nasıl alacağız onu ondan?
Vallahi o ona kızdı şimdi, yandınız.
Vallahi o biberonu çıkartalım.
Alacağım ben şimdi onu ondan. Ama nasıl?
Dur ben alayım onu.
Yavuz. Ben
Ben alayım.
Açayım mı? Siz buraya Görkem, Ali Bey alır mısın içeri?
Ben oyalayayım da sen biberonu al ya.
Tamam şey gitti Duygu.
Ha?
Canım. Oy oy oy, ben sana kıyamam. Gel. Gel. Hayır. Gel gel gel. Gel oyun oynayalım gel. Gel oyun oynayalım gel. Gel oyun oynayalım gel.
Sen onları götür hadi.
Ama elim. Biberon ver bize, biberon ver.
Kapı açık kapı.
Al şöyle size. Al annem, al. Al bebeğim. Al, al bebeğim, al. Al annem, al, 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 al. Al, tamam dur, al. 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 Al süt, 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 süt. Ama ben ne yapayım sizle? Şşt. Al tamam, sen al.
Abi biberon geliyor bak. Sen o ikisini dışarı atmamış mıydın?
Tamam çocuklar.
Ne oldu ya?
Hani öbürü?
Nasıl yapalım? Ben bir tanesini alayım, bir tanesiyle şey yapayım. Gel beni gel.
Hayır. <laughs> Çok iyi biliyorlar.